Herkese merhabalar arkadaşlar.
Sizlerle beraber şunu tanıtacağız arkadaşlar.
Ay nerede nerede o? Ha,
Ay. Arkadaşlar bunun içinden yapboz çıktı ama yapboz kırıldı arkadaşlar, biz yapmıştık ne güzel. Arkadaşlar diğer videomuzda ikinci video gelecek diyemedik. Anında kapatmış Melis.
hı hı.
İkinci videomuz arkadaşlar bu. Bir de iki bin like atın da diyemedik arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar o videonun devamı, o birinci videomuz o videonun devamı işte bugün.
Arkadaşlar şey videosu istiyor musunuz? Neydi onun? Barbie Challenge videosu istiyorsanız iki bin like.
Arkadaşlar tam o anda tam bir şeyler söylerken arkadaşlar telefonumuzun şarjı yok.
Benim yok. Yapbozumu ne yaptı? Bak bak yapbozumu bir seneden beri aşağıya atıp atıp duruyor arkadaşlar. Atma. Neyse arkadaşlar. Ben size dolabımı Barbie Challenge videosu isterseniz iki bin like gelirse o dolabımı göstereceğim. Her yeri vallahi yapıştırma dolu değil mi Melek? Göstereceğim. iki bin like bekliyorum. Bekliyor muyuz?
Bekliyoruz tabii ki de arkadaşlar.
Bay bay.
Başka şey Melis.
Ne?
Bay bay değil, daha bir saniye geçmiş. Bir dakika geçmiş.
Ama arkadaşlar bu videomu kısa çektim ya.
Sinirim bozuldu Melis ya. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir fikir verdi. Birkaç dakika sonra bu videoyu sonlandıracağım. Çünkü aklımda çok güzel bir, bir video var arkadaşlar.
Niye kağıt geçiyor arkadaşlar? Melek kağıt getiriyor. Ben anlamadım.
Bakın arkadaşlar burada valiz yazıyor. Sürpriz valiz yazıyor arkadaşlar. Siz okuyamıyorsunuz söyleyeyim, sürpriz valiz yazıyor. Ben tekerlekleri, tekerleği olduğu için aldım arkadaşlar bunu. Bunlardan tek İzmir'de, başka nerede satılıyor bilmiyorum. Başka yerde de satılıyor olabilir. O yüzden arkadaşlar siz de alabilirsiniz.
Ama biz bilmiyoruz.
on lira fiyatı. on milyar.
Nereden biliyorum Melek fiyatını ben bilmiyorum.
Çünkü ben aldım.
Beni aldın diyor bu ya.
Arkadaşlar.
Ne?
Annemler aldı, şaka yaptım arkadaşlar.
Ya Melek sen ne haylazsın ya.
Melis de diyor ki arkadaşlar ne zaman sen aldın diyor.
E tabii ne zaman aldı sorulmaz mı bu soru yani?
Hadi şimdi ben şu çöpleri şuraya atacağım.
Biz arkadaşlar yakında havuz videolarıyla beraber bu videonun çok güzel, bu valizlerle beraber çok güzel tatil videoları gelecek. Ama tabii yazın gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar.
Melekciğimizin gelmesine var benim benim.
Şimdi arkadaşlar bu beş olsun tamam. Bu saniye beş olsun beş, ondan sonra videoyu bitirelim.
Sonlandıralım demek istedim.
Bakın arkadaşlar Melisa'nınki de burada. Ay anne hediyelerimiz çok güzel.
Evet arkadaşlar, anne hediyelerimiz çok güzel.
Arkadaşlar biraz önce şarjımız bitti. Ondan videoyu ondan video kapattı.
Devamlandıramadık. Yani özür dileriz.
Şarjı da hiç fark etmedik arkadaşlar. Bakmadık bile.
Biz de video devam ediyor sanıyoruz ya.
Şimdi şarjını yüz yaptık, ondan sonra çekiyoruz.
Yine kapanmasın.
Bundan sonra şarjı düşük yapmayacağım arkadaşlar.
Siz sakın şarjı düşük video yapmayın.
Evet yani doğru.
Benim size tavsiyem.
Arkadaşlar. Ay arkadaşlar biz şarjda biraz oyun oynamıştık da.
Efendim.
Şarjım Melis. Görmüyor mu?
Yok.
yirmi kalmış.
Aa, arkadaşlar biz sonlandırmak zorundayız.
Evet arkadaşlar. Bu telefonun şarj... Aman telefonu unuttum. Ne? Neyse çektiğimiz şeyin adı neydi?
Vay.
Evet, Huawei telefonlarda arkadaşlar şarjlar çabuk bitiyor. Bu yüzden videomuzu sonlandırmak zorundayız.
Lütfen ya demeyin. Benim bir tane yapboz parçam kayıyor.
Bilmiyorum, sahip çıktı. Şimdi arkadaşlar biz kapatak, yeni şarjını doldurup yeni videomuzu hemen çekelim. Güle güle arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yap... Güle güle arkadaşlar. Bu arada yapboz parçam kayıp. Bay bay. Güle güle.